Hepinize merhaba, ben Kerem arkadaşlar. Uzun zamandan sonra arkadaşlar video atamıyorum. Ee, şimdi arkadaşlar ben hemen buradan Stu'yu maxlayacağım arkadaşlar. Kupa yolunda bayağı biriktirmiştim arkadaşlar. Ee, inşallah kasarız. Şu anda e, oyuna telefondan girmeye çalıştım. E, bilgisayardan girmeye çalıştım. Çok zor girdim. E, daha hani birkaç ele girdim. E, oynayamadım anlayacağınız. Şu anda inşallah maxlar diye düşünüyorum. Şuradaki beş yüzlüğü alalım. Dur. Şurada beş yüz vardı. Bunu al. Şuna ver. Bunu verdim mi zaten yedi seviye direkt oluyor. Aç. Ee, inşallah bir aksesuar çıkar. Ee, Red Dead. Açıl. Hadi hızlı. Güzel bak, Mega'dan güzel bir şey bekliyorum. Hızlı açıl. Ee, hadi bakayım. Hadi Mega'dan güzel bir şey çık. Çok ee, güç puanı versin. yüz yirmi değil. Daha mega var orada. Yani güzel savaş üstün çıkıyor. Ee, dört. Şuradaki yüzlüğü de var. Şuradaki yüzlüğü de alıyorum. Buradaki megayı da açıyorum. iki yazdı. Ee, sekiz bite çıktı be. Neyse. Buradaki açıyorum. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı değil mi? Bakmayın ya. Hadi maxlan artık. Ama maxlan ya. Tamam, maxlandı. Arkadaşlar Stu max. Direkt ben maxlıyorum bunu. Param yetişir mi? Bilmiyorum. Yetişmedi. Kaç kaldı? dokuz. Bir dakika. Şurada bir şey yok mu? Ya tüh. Neyse artık sekiz seviyede ee, oynayacağım. E, ele girer mi bilmiyorum. Şuradan e, elmas kapmacaya bir gireyim, belki girilir. Lütfen gir. Tamam. Tamam, giriliyor. Direkt kasacağım, elmas kapmacayı oynamayı düşünüyorum. E, amacım da bu gördüğünüz üzere. Şimdi herkes Stu olduğu için bilmiyorum nasıl olacak. Ya max olsaymış şimdi daha çok pratik kasardım.
Şurada inşallah güzel bir yargı yaparım diye düşünüyorum. Gayet, e, karakter gayet güzel. Değil mi ya? Güzel yani. Umarım bu videomu da sonuna kadar seyredersiniz arkadaşlar. Ee, benim yanımda kimse yok. Ee, arkadaş çağıracaktım. Onların da bugünlük meşgul çıktı iki arkadaş çağırıcı. Tamam al şunları. Kaç kaç işleyerek kaçacağım. Kaybetmek istemiyorum. Ve şurada bir rütbeleri de kaybetmeyeyim. Tamam. Çok güzel kazandık. Çok güzel, çok güzel. Hemen tekrardan oynayacağım. Ve sesleri de güzel yalnız. Herkes gördüğünüz üzere Stu, herkes Stu'yu kasıyor. Yani sekiz seviye olmam e, takıma daha avantaj sağlayacaktır. Ben niye ulti hiç kullanmıyorsam bilmiyorum. Hadi gelin. Gel hadi. Ne oldu diyecek mi? Niye kaybediyoruz biz takım? Hadi hadi sen bitirirsin bunları. Tamam bitirdi. Sen bir mantık yani bitir. Nasıl olamadın? Tamam abi nice. Tamam kazanıyoruz. Kaç sen? Oğlum kaçsana. altmış dört can ha. Şu anda tüm hızımla kasıyorum.
Ben maxladım mı maxladım herhalde de param yetmedi ya. Bari bir aksesuar çıksaymış. Güzel olurdu böyle. Bizim takımlara bir fıs basardık. Ben bu karakteri yirmi üçlü yapmayı düşünüyor muyum? Düşünüyorum. Ee, sabren ben bu hesabı bayağı kastım yani. Kupayı fark etmişsinizdir. Yani yedi yüz kastım, sonra link falan bitti, düştüm. Ee, bugün yirmi beş bin kupa olmayı düşünüyor muyum? Düşünüyorum. Ölme, ölme. Niye badana gittin sen? Hadi öl. Bizim takım oynasa keşke. Tamam. Hiç vuramadım. İki yük hadi. Maçlar şöyle bir dakikada sürse bir dakikada sekiz kupa bence gayet iyi. Hadi al şunu. Al. Hadi gel gidelim. Gel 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 gel. Ölmeyeyim ben. Tamam, güzel güzel. Ölme ya, ne yapıyorsun? Ya iyice uzatıyorsun maçı ya. Diyor. Böyle pot olmaz adam. Şu anda ee, kupa kasıyorum, gayet çok iyi. Ee, bayağı yani YouTube kanallarında bayağı bildirim geliyor. Ee, Brawl arkadaşlar, e, bu kulübümüze katılırsanız sevinirim. Ee, Brawler iki e, kalanını bilenler katılsın buraya. Ee, gördüğünüz gibi birinci benim burada. Katılın siz de birinci. <laughs> Ne diyeyim? Ee, Brawler iki yazarsanız arkadaşlar o kanalı görebilirsiniz. Hani ona da bir abone olun böyle. Hiç yoktan bir iki <laughs> abone geçsin benden onlara. Adam kostümünü almış. Ne gereği var kostüm? Ben vermem ona otuz taş. Bizimki yatak yaptı Messi. <laughs> Savaş topunda da iyi gider. Savaş topu hangi harita bilmiyorum. Direkt kasacağım daha e, yirmi dört kupam ne kastım.
seksen bir canla kaçtım. <laughs> Troll gibi ya. Benim takım az oynayın ya, az oynayın ya. Ben ne yapayım hiç Stu'ya karşı. Hadi ya biz alırız maçı rahat. <clears throat> Bunda en yüksek şey miyim, canlı ben miyim? Ee, arkadaşlar şu anda bu elden sonra yedi rütbe oluyor. Ee, amacım Türkiye sıralamasına kasmak dediğim gibiydi ama olmadı. Çok üzüldüm. Neyse, çok yanlış bir zamanda girdiğim için oyuna. Seni alırsam maç bendedir. Gel buraya genç. Gel. Korkuyor ya, yemedi. Yeme. Yemeğini yeme. Artık ultili Shelly'den değil, ultili Edgar'dan değil, <laughs> ultili Stu'dan korkun. Yer adamı. Aa, çok yanlış bir zamana şey geri girdi. Seni alırsak çok güzel. dört yüklü gidersin. Çok güzel. Seni alırsam çok güzel. dört yüklü gidersin. Abi. Ölmeyeyim şuradan da ben. Ha, ha o pusuyor. Ya hangi kişi pusar ya şu kupada Stu'yla. Yazık oldu ya. Recep almazsın değil mi beni yeğenim? Recep yeğenim, öldün sen. Sen Baykurt. Gel buraya, aldım ben seni. Yüksek seviye olmam hesaplaşmada da bir yakından iyi oldu. Gel yeğenim. Yükü yükü alacağım. Ee, şimdi gel buraya. Baykurt seni alayım ya. Çok canım çekti seni ama. Öldün çık. <laughs> Evet. İki kişi de. Kasıyorum, direkt kasıyorum, yakınım on rütbeye. Bugün ben bunu direkt zaten yirmi rütbe yapacağım. yirmi beş bin kupa. Şimdiki hedefim e, yirmi beş bin kupa benim. Çok güzel. Kutuya üç atıyorum. Oo, seni, seni, seni beklemiyordum ben. Sen beni alabilirsin. Şimdi alamazsın, gel. Yani yüksek level'e basmanın mantığı neden bilmiyorum. Aksesuar olsaydı şurada bir hız basardım. Yok. U altı yüklü. Onu indirmem lazım. Şunu bir alsam ben be. Gel yeğenim. Nereye kaçıyorsun? sekiz yüz vurması yükü ben o bin altı yüzlerde falan.
Ölmüyor. dokuz, dokuz kişi ne? beş kişiye falan pusuyorsunuz mu hepiniz? Ne, ne yapıyorsunuz siz, takım mı oldunuz? Siz ciddi misiniz? <laughs> Ay gören şurada ben Edgar yirmi beşli yapıyorum. O zamandaki gibi. İşte en iyi kim alabilir sizce? Aa, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Aa, öldüm. Altıncı oldum. Yok ya. Bilemedim. Zorlaştı gittikçe. Yok mu ya arkadaş? Bilmiyorum, videoyu bitirsem mi? Liderlik tablosuna gir. Yerel T L savaşçılar stüdyoya tıkla. Ee, nerede? Şimdi girmek için kaç istiyor? Yani yüz kırk, yüz otuzlara. Yani çok doldurum yüz otuzu. Ee, bu şeye katılmayı unutmayın arkadaşlar. Direkt e, ben dün gece e, akşam yani on gibi falan katıldım. E, video attıydı o zaman. Ya kalan da bakın Brawler Cubit arkadaşlar. Şimdi ben seni al almayacağım. Sana hiç bulaşmayacağım. Bir toplayacağım. Birinci olacağım. Amacım bu. Gel yeğenim. Sen benim kutuma mı göz attın? Benim kutumdan. Ben baştan bakmıştım ya. Yalnız beni kim izliyor? Kaç maçtır ilgiye çıkıyor. Düşündüğüm gibi gitmedi. Tamam. Siz dövüşün. Kapışın hadi. Ben gireceğim ortaya. Gel takım olak sana. Gel gel. Bulaşmayacağım sana. Tamam sen git beni alın. Numarlardan nefret ederim. Oo, yerinize bak. Ne fazla dayanmaz. sekiz yüz dokuz. Buranın siz kapışın, ben pusuyorum. Kapışın. üçe inledi. Gel yeğenim ya. Sen yeğenim bana bulaşma ya. Üçüncü olduk, altı kupa. Gidiyor. Doğru düştük ya. Ee, yarın mı şey yapsam bilemedim arkadaşlar. yirmi beş bin kupa alıyorum diye bir video çeksem. Ee, kaç haftada da bir e, şey yapmıyordum, video ortalaşmasaydım.
Gel bakayım. Stu direkt sekiz seviye iyiydi ama bir aksesuarı bekliyordum tabi. Aa, ölmeyeyim ölmeyeyim. Hayır vuramadım. Ha, ağla. Ağla. Sal beni. Alırım ben seni. Oo, yeğenimize gel hele. Yanma, yanma. Bir de mal gibi yürüyorum ya. Ultisi şuraya ya. Dur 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 dur. Sen bittin, bekle. Sen bittin, bekle. Ben e, ultisini sevindim yani, sevdim sevindim demişim. E, ultisi güzel gayet. Her yerden dalmasılar ya. Zehir buraya kadar gelmiş da yedi kişiyiz. Bilmiyorum siz nesiniz? otuz bin kupa mısınız da böyle yapıyorsunuz? <clears throat> Öldüm. Hesaplaşma girmeyeceğim. Edgar gibi çıktı ya, elmas kapmacaya devam etsem. Savaş topu. Savaş topu. <clears throat> Ne reddettim? Ya arkadaşım X X artık. Aa, Colette ya, ne yaptın? Hani Colette mi çıktı da sen Colette oynuyorsun? Uy yerim ben seni. İnternet sorunu olan. Siz bittiniz, bekleyin siz. Gelin be. Enerji robot. Aa tamam aldı. Ömer ne yaptın? Size şey güzel gitmez mi soygunda ya Stu? Bence gayet güzel gider. Baksana gayet iyi vuruyor. Tamam. <clears throat> Düşündüğüm gibi gitti, adamın da mermisi kalmadı. Hayır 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 hayır. Ya iyice uzağa atladı. Sen ne geliyor? Al yeni. Al topu yeni bir dal hadi. Hadi. Ama ben altına mıyım? Hayır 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 hayır. Hayır. Tamam ne geliyor? Şu anda takımı ben taşıyorum. Gel seni alayım. At bana, at bana, at burada.
Aa, ne yaptım ben orada? Tamam, öldü o. Bir gol atıyoruz, gerisi gelmiyor. Yani iki buçuk dakikada bir maç bitiriyor. Tamam, o şey yandı. Çok güzel. Ömer atarsın sen, Ömer'sin sen. Nice. Neyse arkadaşlar, son elimizi de atalım. Ee, video gayet uzun sürdü. Ee, maxladım. Son elimizi atalım, ben gayet güzel oynuyorum. Şimdi video bitince daha rahat oynarım. İyi bir kupa kasarım şöyle. Şimdi cin olmasa kötü oldu. Aa, ne yaptım ben, ne yaptım ben? Ölmeyeyim, tamam, yetmiş canım güzel. Yarın ben bunu maxlarım. yirmi beş bin kupa olurum ben. Stu'yla. Niye Stu'yu maxladım <laughs> ben de bilmiyorum. altı seviyeyle de oynayabilirim, beş altı seviyeyle. Çek hadi beni. Düşündüğüm gibi gitmedi. Ee, hadi bakayım. O oradaki kişi, yakan kişi kimse helal olsun. Topu ben bir kaparsam. Merhaba. Çek beni. Arkadaşı çek, kale kırılsın. Vurma bana. Tamam. Atarsın ama atarsın ya, o kişileri geçmekte ne var? Hadi kral. Sen kralsın. Top değilsin sen, kralsın. At bana, at direkt. Bana at ultiyle, bana at ultiyle. Kardeşim atsana ultiyle bana. Ya kafanızı ben. Aa, aa, tıkladım ama atmadı. Ha, tutardım ha. Suç bende. Bak Stu bile soruyor. Yine. Hiç uğraşmam. <laughs> Ne yapıyorsam ben onu anlamadım.
Tamam, on beş saniye daha erken. Arkadaşlar ee, kendinize iyi bakın. Ee, lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. altmış abone <laughs> az aldık. Bayağıdır video atmıyorum. Yani iki hafta falan oldu. Dediğim gibi arkadaşlar kulübe gelmeyi unutmayın. İnşallah gelirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Bu videonun da sonuna geldik. Şimdi e, ben biz merak etmişsinizdir. Hesabım max bildiğiniz üzere. Ne diyeyim artık? Ee, kastım kastım hepsini kastım işte ya, rütbe. Mortis falan kastım. Surge, Colette, Lou, Gale, Pam falan maxladım da neyse boş verin. Kendinize iyi bakın dediğim gibi, hadi görüşürüz.